Günaydın, bugün 16 Mayıs Salı, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalar haftaya olumlu başlangıç yaptı. Amerika Başkanı Biden'in borç tavanı konusunda kongre üyeleri ile bugün yapacağı yeni görüşme öncesi Amerika endeksleri dün % 0.1 ile % 0.7 arasında yükseldi. S&P endeksi % 0.30, Nasdaq endeksi % 0.65 yukarıda kapadı. Bu sabah yurt dışı borsaların karışık seyir izlediğini görüyoruz. Çin'de sanayi üretimi ve perakende satışlar Nisan ayında beklentinin altında geldi. Büyüme tarafında son dönemde yaşanan yavaşlamadan dolayı Çin Merkez Bankası'nın önümüzdeki süreçte para politikasında yeni bir gevşemeye gitmesi bekleniyor. Asya borsaları genelde yukarıda açıldı. Güne başlarken Nikkei endeksi % 0.8, Şanghay endeksi % 0.1 yukarıda işlem görüyor. Amerika Hazine Bakanı Yellen borç limitinin 1 Haziran'a kadar artırılmaması halinde Amerika hazinesinin nakit sıkıntısı içine girebileceği uyarısını yineledi. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne hafif satışlarla başladı. Avrupa borsalarının ise hafif yukarıda açılması bekleniyor. Dolar endeksi, Amerika tahvil faizleri, ons altın fiyatı güne başlarken dünkü seviyelere yakın hareket ediyor. Amerika'da bugün perakende satışlar, sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı verileri açıklanacak. Eğer veriler beklentilerin altında kalırsa büyümede yavaşlama endişelerinden dolayı hisse piyasalarında kısa süreli satışlara neden olmasını bekleriz. Avrupa tarafında bugün büyüme verisi gelecek. Birinci çeyrekte Euro bölgesi ekonomisinin öncü rakamlara paralel çeyreksel bazda % 0.1 büyümesi bekleniyor. Türkiye saatiyle 17.00'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde konuşacak. Borsa İstanbul tarafında ise yeni haftaya satıcılı başlangıç yaşandı. BIST100 endeksi günü eksi %6.14 değer kaybıyla 4501 seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'un bugün de güne zayıf başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak aşırı satıma gerileyen kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında, endekste seans içinde yukarı yönlü tepkiler beklenebilir. Günlük bazda destek olarak 4370 ve 4300 seviyeleri izlenebilir. Dirençlerimiz 4700 ve 5000 seviyelerinde bulunuyor. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.